Merhaba arkadaşlar, bugün Ethereum Coin'ini inceleyeceğiz. Ethereum Coin arkadaşlar, Ethereum ağına bağlı. Ethereum ağının kurucularından, kurucularının kurduğu bir coin arkadaşlar, Ethereum Coin'i. Ethereum ağı bildiğiniz gibi çoğu coin'in de e, ağ olarak kullanıldığı bir an ağ. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Ethereum ağında işlemler biraz daha pahalı diğer ağlara göre. E, ağ ücretleri biraz daha yüksek fiyatları. Baktığımız zaman bugün itibariyle yüzde on birlik bir düşüş görüyoruz Ethereum coin'inde. E, ayrıca baktığımız zaman e, diğer e, grafiklerini inceleyelim Ethereum'un. Yıllara sarı, gün, ay ve yıllara sarı grafiğini inceleyelim arkadaşlar. Bugün itibariyle üç bin yüz dolar bandında başlayan Ethereum grafiğine baktığımız zaman yüzde on bir düşüşte arkadaşlar. iki bin yedi yüz civarına düştüğünü görüyoruz coin'in. iki bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesine düştüğünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi aslında e, grafiğe baktığımız zaman coin'in aslında bir düşüş trendine girdiğini görüyoruz. yedi günlük bakalım arkadaşlar. yedi günlük grafiğine baktığımız zaman coin aslında belli bir seyre devam ederken üç bin iki yüz dolar bandında yavaş yavaş bir düşüş trendine geçtiğini görüyoruz. Tabi hepsinde amiral gemisi Bitcoin olduğu için Bitcoin düştüğü zaman diğer bütün coinlerde gör, görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bütün coinlerde bir düşüş görüyoruz. Bu da amiral gemisinin düşüşü veya yükselişi diğer coinleri etkilediğinin kesin bir kanıtı. Amiral gemisi Bitcoin yükselince diğer coinlerde yükseliş oluyor. O düşünce diğer hepsinde de aynı şekilde düşüş oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bu grafikten sonra bir aylık grafiğine baktığımız zaman aslında e, grafiğin bize şunu gösteriyor. Baktığınız zaman bir düşüş üç bin dokuz yüz dolar bandından sonra bir düşüş trendine e, geldiğini görüyoruz coin'in, Ethereum'un ve şu an an itibariyle iki bin yedi yüz dolar civarında bir e, düşüş meydana geldiği görünüyor. iki bin yedi yüz dolar civarına kadar gerilemiş. Ve diğer yıllık bazda baktığımız zaman arkadaşlar onu da hemen e, bakalım. Yıllık bazda baktığımız zaman geçen sene bu zamanlar, yani yirmi iki Ocak e, zamanlarında baktığımız zaman e, Bir yıl öncesinde bin iki yüz dolar civarında ve şu an iki buçuk katı civarında. Aslında baktığımız zaman Nisan ayında üç bin dört bin dolar civarında gidiyor. Gittikten sonra tekrar bir düşüş trendi görüyoruz. Yani dört bin dolar bazında yükseldiği zaman bakıyoruz. Bir düşüş trendi, düşüş trendinden sonra tekrar bir yükseliş görüyoruz. Ve tekrar dört bin dolar bandına çıktıktan sonra tekrar bir iki bin dolar bandına bir düşüş görüyoruz. Tabi bu düşüş devam da edebilir, etmeyebilir. Belli bir yere kadar geldikten sonra tekrar yükseliş trendine de geçebilir. Düşüş trendi devam da edebilir. Ama şu kesin ki amiral gemisi olan e, Bitcoin hangi yönde e, seyrederse diğer altcoin'ler de aynı şekilde e, seyrediyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bunu göz ardı etmemek lazım. E, Ethereum Coin'e baktığımız zaman Ethereum ekosisteminde Ethereum ağını kullanıyor. Birçok markette de Ethereum Coin'i bulabilirsiniz. Binance başta olmak üzere birçok e, e, borsada görebiliyorsunuz. Büyük borsaların hepsinde görebiliyorsunuz. E, borsaların hepsinden satın alabilirsiniz Ethereum Coin'ini. Tarihsel verilerine baktığımız zaman proje bilgilerine bakabiliyorsunuz burada arkadaşlar. Bulunduğu cüzdanlar, bu cüzdanların hepsinden alış yapabilirsiniz. Haberlere bakabilirsiniz. Burada inceleyebilirsiniz Ethereum hakkındaki haberleri. Sosyal ağlarına bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Twitter ve diğer sosyal ağlarını takip edebilirsiniz. Güncel kal- kalmak adına. Baktığımız zaman ee, Ethereum bir Bitcoin olabilir mi? Ona da bir bakalım. Geleceğin Bitcoin olabilir mi? Şimdi bütün zamanlara baktığımız zaman aslında Ethereum grafiğinde ilk başladığı zaman e, iki bin on beşte bir dolar bandında başlıyor arkadaşlar fiyatı ve yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. sıfır altmış sente düşüyor. iki dolar, on dolar ve iki bin on sekiz, on yediye geldiği zaman üç yüz elli dolar. E, iki bin on sekizde e, gördüğünüz gibi Ocak ayında bin dolara çıkıyor. Aslında bin katına çıkıyor. üç yıl içinde bin katına çıkmış oluyor. bin x yapmış oluyor. Devam ediyoruz, bakıyoruz.
E, iki bin yirmi bandına geldiğimiz zaman bin beş yüz, iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman iki bin yedi yüz, dört bin dolara çıkıyor. Yani aslında iki bin on yedide baktığımız zaman bu trendde iki bin on sekiz Ocak ayından itibaren bin dolardan iki bin yirmi iki yılda, e, dört bin dolar çıkıyor. Yani dört katına çıkıyor. Baktığımız zaman dört bin dolar civarında devam ediyor ve seyrini tekrar iki bin dolara, iki bin beş yüz iki bin yedi yüz dolar bandına getiriyor. Baktığımız zaman aslında grafiklerde sürekli bir artış görüyoruz. Ethereum'a talebin arttığını görüyoruz. Ve yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Yükseliş trendi devam ettiği sürece, e, geleceğin bir Bitcoin de olabilir diyebiliriz Ethereum için. Tabii bu gele, e, coin dünyasının, e, güvenilirliğine bağlı. E, coinlerin yükseliş veya azalışı, e, bunda zaman gösterecek gerçekten. Yükselmeyeceğini bu grafikten aslında baktığımız zaman bir yükselme trendinde olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman e, bu yükselme trendinin devam edip etmeyeceğini önümüzdeki aylar, yıllar, e, belirleyici olacak. Bitcoin dünyasına yatırım ne kadar artarsa, e, coin dünyasına yatırım ne kadar artarsa Ethereum'un değeri de muhtemelen, e, daha çok artacak gibi duruyor gözlemlediğimiz kadarıyla. Arkadaşlar bu coin'imizde Ethereum'u inceledik. E, daha çok video çekmemiz için, size daha çok, e, yardımcı olabilmek için videolarımızı beğenin, abone olun ve, e, yorumlarınızı ya da sorularınızı aşağıdan sorabilirsiniz.